Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle herkesin severek tükettiği bulgurla hazırladığım kuru köfte tarifimi paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izler ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Öncelikle bir kap içerisine yarım çay bardağı köftelik bulgur ve yarım çay bardağı sıcak suyu alarak üzerine örtelim. Bulgurun şişmesi için yaklaşık 30 dakika bekletelim. Daha sonra yoğurma kabına 300 gram az yağlı dana kıyma, sıcak suda beklettiğimiz bulgur, rendelenmiş 1 adet kuru soğan, rendelenmiş 2 diş sarımsak, 2-3 yemek kaşığı galeta unu, 1 adet yumurta, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı kimyon ve yarım çay kaşığı karabiberi alarak köfte harcımız bütünleşinceye kadar güzelce yoğuralım. Hazırladığımız köfte harcından ceviz büyüklüğünde parçalar alalım. Elimizle yuvarlayalım ve bastırarak köfte şeklini verelim. Ben bu ölçülerle hazırladığımda toplamda 22 adet köfte elde ettim. Bu arada belirtmek istiyorum, köfteleri şekillendirdikten sonra vaktiniz varsa buzdolabında 1 saat dinlendirmeniz faydalı olacaktır. Yeterince dinlenen köftelerimizi kızdırdığımız sıvı yağ alalım. Sık sık çevirerek güzelce kızartalım. Sürekli çevirerek pişirelim ki köftelerimizin içi dışı eşit bir şekilde güzelce pişsinler. Pişen köfteleri domates, biber, patates kızartması, pilav veya makarna eşliğinde servis edebilirsiniz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Umarım tarifi beğenmişsinizdir ve yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Tarifi denerseniz fotoğraflarınızı mutlaka Nefis Yemek Tarifleri uygulaması ile bize gönderin. Böylece sizden sonra deneyeceklere de fikir vermiş olursunuz. Vakit ayırıp videoyu buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.